Hello. Yeni bir videodan selamlar. Bugün dışarıda başlattım videoyu. İlke ile işten çıktık. Yemek yiyeceğiz. Yemekten sonra da birazcık dolaşırız artık, bilmiyorum. Rossmann'a falan bakacağız. Orada görüşürüz. Peki. Dikkat et bebeğim. Ay çok güzel durmuyor mu? İlke daha güzel. <laughs> İlke çok aç. Sinirli şu an. Hadi başla.
Yo, okuldan çıktığımdan beri iyiyim.
Hmm. Ayran aşı çorbası var ya. Tamam. Makarna. Hmm. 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 Dotla falan mı yiyorsunuz siz de? Yemek mi hiç yemeyin? Kese bakıyorum şu an. Şundan alacağım sanırım. Çok mutsuz görünüyorsun. Ne aldın?
Sıvı sabun ve
Aa. <laughs> Tek ihtiyacın o çünkü.
Sakın atma beni.
Evet, ben eve geldim. Bu arada söylemeyi unuttum. Hastayım. Tabii ki okullar açıldı. Ben işe başladım ve hasta oldum. Klasik. Sanırım bütün kış yine <laughs> hasta olarak geçireceğim tüm seneyi. İnşallah öyle olmaz. Ve fark ettiyseniz videolarımın kalitesi bir tık artmış olabilir. Çünkü telefon değiştirdim. Tada tadam. <laughs> on yediler on sekizler havada uçuşurken o sırada benim yeni alınan on üçün ortama girişi. Ama ben on üçe takıntılıydım. Çok istiyordum, çok istiyordum, çok istiyordum. O dönem alamamıştım. on bir almıştım. İşte ablam on üç almıştı falan. <laughs> Çok kıskanmıştım o zaman. Şimdiye kısmetmiş. Yani ben on üçün hani böyle duruşunu, e, tutuş şekli, işte o köşeleri, kasası, ne bileyim kamerası falan filan her şeyini çok beğeniyorum. O yüzden hep içimde kalmıştı on üç ve kavuştum. Hem de beyaz. Şimdi ondan çekiyorum. Öyle yani. Diğer eski telefonumu da anneme vereceğim büyük ihtimal. Çünkü neden olmasın. Hadi gelin aldıklarımıza bakalım. Hem Rossmann. Aslında Rossmann'a e, beklentimi karşılamadı. TikTok'ta bir sürü şey beğenmiştim. Hiçbirini bulamadım. Yani döküntüler de böyle bomboştu raflar, anlamadık. Sonra gratis'e falan gittik. Yani benim Rossmann'dan aldığım sadece ne var? Şu ipek kese var. Şu.
Böyle ölü derileri falan şey yapmak için. Ölü derilerden kurtulmak için. Bu şekilde. Bunu böyle takıyorsunuz. İşte bu kadar. Hem sanırım e, çilek görünümü için de iyi geliyormuş. Zaten ben daha önce kullanmıştım. O biraz eskidiği için atmıştım. İşte yenisini aldım şimdi. Sonrasında o da eskimişti banyo lifim. Bir tane banyo lifi aldım böyle mor renkte. Klasik lif. Sonra gratis'e geçtim. Gratis'ten İlker'in aklına uyup Biolis'in rimelini aldım. Evet. Bayağı övdü çünkü. Güzel görünüyor gibi. Şu an gerçi çok rimel yok gözümde ama bilmiyorum nasıl görünüyor şu an kamerada. İyi gibi sanki. Makyajı tabii ki daha iyi ortaya çıkar. Şu an makyaj falan yok yüzümde, hiç hastayım. Hiç halim yok. Sonrasında nemlendiricim bitmişti. Bundan aldım. Kokusu muhteşem. Ben bunun kakaolusunu bitirdim. Ama ondan niyeyse midem bulandı. Çok ağır gelmeye başladı. Bunun kokusuna bayıldım. Aloe vera kokuyor. Böyle çok ferah. Muhteşem bir kokusu var. Hemen sürelim. Şu anda burnum tıkalı, çok koku almıyorum ama alıyormuşum. Çok güzel kokuyor. Müthiş yani. Temiz, böyle soft kokuyor. Bu da indirime girmişti. Venüs'ün jileti. İkili. Normalde bunun fiyatı üç yüze yakın bir şey. Kasa arkasında yüz elliye gelmişti. Ben de hemen alayım dedim. Ben bunu yaptıktan sonra lazer makinem var. İşte lazer atışı falan yapıyorum. İyi oluyor. Sürekli düzenli yapmıyorum ama. Bir de ben bir TikTok bağımlısı olduğum için TikTok'ta ne görürsem alırım. Gittim buldum aldım. Bir tane kalmıştı zaten. Simli saç parfümü. Kokusu güzel. Hmm, böyle nasıl kokuyor? İlk sıktığınızda sadece bir alkol kokusu gibi bir şey geliyor. Biraz durduktan sonra böyle kokusu daha hoş olmaya başlıyor. Yani güzel, bebeksi bir kokusu var. Öyle ağır falan değil. Sim olarak da yani saçımda şu an kamerada görünmesi imkansız. O yüzden şöyle yapayım.
Belki burada görünür diyeceğim. Görünmüyor şu anda. Bir dakika bekleyin. Bu şekilde görünüyor. Yine çok belli olmadı ama siyah kıyafetlerin üstüne sıktığınızda çok güzel duruyor bu arada. Ama ışıkta da saçta çok güzel duruyor. Neyse, benim aldıklarım bu kadar. Artık birazcık dinlenmeye geçeceğim. Çünkü aşırı yorgunum. Başım ağrıyor, burnum tıkalı falan. Yarın sabah işe gideceğim. O yüzden görüşürüz. Günaydın. Hava o kadar güzel ki. <laughs> Yani üşüyerek uyanmak özlemişim. Şu anda esiyor bayağı. Hatta crop giyecektim. Sonra baktım hava böyle. Üstüme bir tane gömlek aldım. İşe gidiyorum şimdi. Bugün eğer bir aksilik çıkmazsa İlkelere gideceğim. Onunla kalacağım. Daha tam haberleşmedik ama bakalım. Gün içinde haberleşiriz. Selam, ben İlke'ye geldim. Burada çok minnoş bir şey var. İsmi de Minnoş. Hemen gösteriyorum. Bakar mısınız? Allah'ım çok tatlı. Ben de istiyorum ama ben bakamam sanırım ya. Bu sorumluluğu kendimde görmüyorum. İlke yemek yapıyor. <laughs> Hiç yapmadığı şey. Şaka şaka. Çok hamarattır arkadaşımız.
Kocama hep yemek yaparım.
Hmm. Neydi şey Halişko? Kocası geliyor ya. Biliyorsun değil mi? Sakın bilmiyorum deme bana.
Biliyorum.
Ha, bilmiyormuş gibi baktın.
Hangisinden bahsediyorsun?
Ayşe.
<laughs>
Dolapta tavuk var, niye yapmıyorsun?
Ne ya?
<laughs> Of, İlke'den çok kaliteli bir yemek. <laughs> Harbi güzel olmuş bu arada.
Cidden mi? Güzel.
Ama patatesleri ben doğradım. <laughs> Ya sen ne yapıyorsun? Bu ne? Masum duruşu mu? Ben yapmadım duruşumu. Ha? Hii, İnanılmaz. Aa, İlke korkuyorum.
Av yapıyor şu an. Dövmez ki o. Döv. Hadi döv.
<laughs>
Minno... Minnoş.
Aga sinirlendi. Ay çok korkunç.
yüzde doksan altı kaplan türleri biliyor musun bunlar?
Evet.
Ev kedisi. Bu kaplan.
Günaydın. Ay tipime bakın. Sıfır makyaj.
İnşallah oğlumun izni olursa.
<laughs> Ne anlatıyorum?
Ne dağıtacağım? Çikolatadan mı?
<laughs>
Çocuklara şeker dağıtırım.
Daha.
Buraya kayıt ediyorum işte.
Evet. Şu an kaydettim. Sözünü aldım. İlke'nin erkek arkadaşı askerde.
Ya da Bengi'yi yemeğe götür.
O bu daha iyi fikir. İlke'nin erkek arkadaşı askerde. Yemin törenine gidiyormuş falan.
Demiyor.
İzin, ya gidemiyor artık yani. Ee, izin vermeleri için dua ediyor falan, öyle karışık bir şeyler işte. <laughs> Markete geldik.
Parayı hastaneye.
<laughs>
Konserime gelip de bir tane insan desin ki ya ben bu konserde eğlenmedim.
Günaydın. Ne haber?
Benim konserim derken el alır.
Ne haber? Ne haber?
Bakarım oradan iyi, iyi.
Ne haber? <laughs>
Çünkü böyle otuz beş otuz yedi tane falan yapmışımdır sadece Eylül ve Ekim. Bu arada şimdi abi şey sezonuna giriyoruz.
Çizmişsin hep oraları.
Kış ve daha çok Avrupa konserleri. Herkesi bekliyorum bu arada.
Globalde de çok bir takipçim var mı?
Var abi şu an.
Ben YouTube Analytics'i geri alabilir miyim?
Ya biraz ayıp ama ya.
You should collab on something sometime demiş.
İlke'nin kedisi bozuk arkadaşlar. Top oynamıyor.
Bilmiyorum neydi, onun şarkısı yok diye biliyorum ben çünkü.
Yo yo şarkıyı.
<laughs> Hadi bir artist çıkar. Sevmiyor mu?
Business for Infinity.
İnanılmaz.
Sen de misin buna?
İlkeciğim kahvaltı hazırlıyor. Ben de o sırada Label C beş izliyorum.
Verin daha bundan çıkalım.
İlkin yemeği bayılıyorum.
Ben de. Ama değil bir de falan.
Onu anlamadım.
Dur açayım Hmm.
İzledim ama.
Ben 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 İlke'nin yanından kalktım. Apar topar geldim.
Şey, ekranım niye bu kadar bulanık?
Kızlarla buluştum. Bilmiyorum niye.
Acaba kırmızı ekranından mı?
Bilmem. Nasıl yani? Burada laf anlatıyorum. Ne araya girmiş?
Ya da bana mı öyle?
Pınar'la içeceklerimizin güzelliği şaka mı? Bu tokayı da İlke'den yürüttüm bu arada. <laughs> Haberi var mı bilmiyorum. <laughs> Minik bir kutlama. E yanmıyor bu.
Ne?
<laughs>
Rüzgar söndürdü.
Çabuk üfle Pınar.
Tamam tamam üflüyorum.
Aa, çok rüzgar var ama.
Evet.
Kendi pastamı onu da kendim yakarım.
<laughs> Alkış.
İyi ki doğdun aşkım.
Ay okey oynamaya geldik. Ben ilk kez böyle otomatik masa görüyorum. Çok heyecanlıyım şu an. Ve bu arada okey oynamayı bilmiyorum.
Tamam mı?
Ne oluyor?
Ama bu yüz bir olarak diziyor.
Aa, şuna bakın.
yüz bir olarak da diziyor.
Biz bunu beşli yapalım. Beşli yapın bunları.
Abi ben bakacağım.
Ben asla oynamayı bilmiyorum ya. Taşlarımı görüyor musun kameradan? <laughs>
Yok, ondan da göremiyorum. Dört mü?
Ya yok mu?
Ya ben hiç anlamadım bu oyunu ya. Ben açamıyorum ya.
E boş taşın hani? Aşk.
Yok ki. Yok ki açarım. Açarım.
Aşk aşk. Tamam bırak. Ya nasıl? Tamam dönsün.
Tamam bunu aldık hadi istemiyorum.
Aşkım boşta taşın ya.
Dur çözeceğim ben şimdi. Şimdi şunu şöyle yapacağım. Şşş, gülmeyin.
Ne oldu? Anlamıyorum ya ben.
Gülmeyin abi ya.
Of of.
Görmedim. Bütün eli unuttum.
Evet, ben eve geldim. Aşırı yorgunum bu arada ve bir halsizlik var, ateşim var gibi falan. Bilmiyorum. Gün içinde de yemek yemedim hatta. Şimdi çok acıktım ama saat dokuz. Dışarıdan yemek söyledim, onu bekliyorum. Yemek yiyeceğim.
Evet, akşam akşam bunu yemeyi tercih ettim tabii ki. Güzel görünüyor. Deneyeceğiz şimdi. Benim kameram niye bu kadar bulanık çekiyor önden ya?
O ecel de geldi artık.
Bir şey var ama.
Biliyorum. Tam zamanı.
Gitmesinin mi?
Güzel. Yenir yani. Ama yanında salatası falan yok. O yüzden puan kırdım.
Günaydın. Günaydın mı? Bir dakika, saate bakın. Dört. Dört. <laughs> Ve ben size günaydın diyorum. Ben dokuz buçukta uyandım. Saat on ikiye kadar yataktan hiç çıkmadım. Dehşet bir baş ağrısı ve hala da devam ediyor. Geçmiyor. Sürekli ilaç içer oldum bu ara. İçmek istemiyorum o yüzden. Ee, işte kahvaltı falan yaptım. Yine böyle TikTok, Instagram sürekli. Telefon elimdeydi. Şimdi telefonumu güncelledim. iOS yirmi altı gelmiş. Telefon tamamen değişti gibi bir şey oldu. Çok değişik olmuş. Kameraya şu an alışmaya çalışıyorum falan. Şimdi de hazırlanıyorum. Bütün arkadaşlarım beni ekti. <laughs> Hepsinin planı var. O yüzden dışarı yalnız çıkacağım. En sevmediğim şey bu arada. Nefret ederim. Ama Adax'a falan bakmak istiyorum ama buradaki değil. Gazipaşa'daki. Benim iş yerimin oradaki. O yüzden tek gideceğim yani. Biraz hava alacağız. Bu arada hala uykum var. Çünkü gece sürekli uyandım. Böyle kabus gördüm falan. Saçma sapan bir şeyler. Sürekli esniyorum. Baş ağrısı falan var. Bu arada bunu bayağıdır takmıyordum. Çok tatlı değil mi? Neyse şimdi hazırlanalım. Şarkı açacağım bu arada.
Be floating, no provoking, cause the girls we poking, girls we promoting and supporting, and them love how we floating, hear them shouting. We be earning dollars, turning, going
Şuradaki sivilcem de geçmedi bir türlü ya.
We be burning, not the money, but we be more than gold and oil and diamonds, girls we sipping Hennessy and we be bubbling, yeah, bubbling, yeah. So we get the best girls in every nation, some girls every day, recognize it. Pimping as we riding Nice, it we pimping as we riding. Just give me the G, we talking now, talking now. Sipping Hennessy and we.
Eski şarkıların hastasıyım ya. Sürekli dinliyorum ben. Bir tane kız var. Trankela. <laughs> Bu şarkıyı açtığımda hep o aklıma geliyor. Far paletim kırıldı. Of. Neden? Neden ben?
Beşiktaş'ta hep Yunuslar. Come to the home baby, bin dolar.
Label C beşe bayılıyorum.
Diskolar.
Bak bayılıyorum.
Kız dedi bana hemen ver dolar. Dedim ona bende T L var.
Arkadaşlarım en çok linçliyor.
Araç var e, abisi açtı kapadım teli. Label C beş. Of, benim kafam felaket oldu aşkım. Ne? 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 Para koşarak kimi zaman yorulmuşsun yine.
Göz kapağımı rimel yapmayı nasıl başarıyorum her seferinde?
Konuşmak boş yine. Kalk koş döne.
Yalan bu hislerim, hep değişken hislerim. Edemem ihanet, tarz gulyabani. Darandı bir tane. Yaptı dolu kapris, verdim dolis. Şimdi düşün bunlar, yüksel gözüm behind. Ya da
Evet, hazırım. Saçlarımı böyle yaptım. Ya bu modele ben bayıldım biliyor musunuz? Yani artık e, bu modeli çok yapıyorum. Hoşuma gidiyor. Arkadan nasıl görünüyor acaba? Bakamadım da ama güzel herhalde. Eve geldim ama yani böyle bir halsizlik. Eve kendimi zor attım. Böyle ateşim var gibi, baş ağrısı fena zaten. Ve şeyi fark ettim az önce, bugün hiç su içmedim. Dün de sanırım bir bardak içtim. Bu yüzden başım ağrıyor olabilir. Ama böyle kırgınlık falan da var, bilmiyorum. Ve ağrı kesicim bitmiş. Harika. Ayrıca açlıktan da ağrıyor olabilir. Şimdi kendime bir çeki düzen vereyim, yemek yapalım hemen. Çünkü çok açım. Bu arada e, videoda gösterdiğim Adax'taki kıyafetleri aldım. altı yüz sonra gratis'e girdim. Gratis'ten e, makyaj pamuğu aldım. Bir şey daha aldım. Ne aldım hatırlamıyorum hiç şu anda. Evet şey, em, kapatıcı almıştım. Kapatıcım bitti. Bir de orada size göstermedim. Adax'ta buna kasada karar verdim. Çok hoşuma gitti. Kartlı kaldım. Bir tane göstereceğim hemen.
Ya ben bu renkten vazgeçemiyorum ya. Bunu gördüm böyle hemen aldım. Fiyatı da aşırı uygundu çünkü. Çok hoşuma gitti.
Evet, ben mutfağımda sanırım hiç böyle bir şeyler çekmedim uzun süreli. Ve çok açım şu anda. <laughs> Ve biber dolması yapacağım. Ya böyle şaşırırsınız işte. Nasıl olacak bilmiyorum. Fırında mı yapsam, ocakta mı yapsam falan filan karar veremedim. Sonra ocakta yapayım en iyisi dedim. Çünkü ChatGPT'ye sordum. <laughs> Ocakta daha hızlı pişiyormuş. Fırında biraz daha uzun pişiyormuş. O yüzden buna hiç sabrım yok. Zaten dört tane falan almıştım biber. Onları dolduracağım. Hadi bakalım. Bu arada tabletten Masumlar Apartmanı'nı açtım. Onu izleyerek yapacağız. Dört tane biberim olduğu için bir tane soğan, bir tane domates kullanacağım. Bunu rende, bunu rendeleyeceğim. Bunu da küçük küçük doğrayacağız şimdi. Ay, dizinin çok heyecanlı yeri.
Hepimizden çok çekeceksin.
O kadar yoğun kokuyor ki. Kesin çok acı bir soğan.
Ama bitti artık. Okuldan iki gün uzaklaştırma aldım ben.
Ay, kör oldum herhalde. Ah. Ay, Neriman'ı da delirttiniz sonunda kızı. Şaka gibi. Biberleri de çok güzel seçmemiş miyim? Tam dolmalık. <laughs> Evet, diziyi kapattım. Birazcık şarkı açacağım çünkü. Ne açsam bunu açayım. Birazcık çalsın. Evet, şimdi buna soğanları koyacakmışız. Biraz fazla mı olmuş soğan? Kavuracakmışız. Yemek kaşığıyla karıştırmam şaka mı? Evet, pirincimi ekliyorum şimdi. Domatesi ekliyorum. Biraz domates rendelemiştim. Birazcık da biber salçası. Bu da çok az kalmış. Baharat olarak toz biber atıyorum. Şöyle. Tuz koyacağım.
Şimdi çok az su ekleyeceğim. Biraz suyunu çekecek bu. Yani pirinçler hafif böyle pişecek. Sonra biberlerin içini dolduracağım. Biberlerle beraber de pişecek. Bu kadar. <laughs> Evet, iç bu şekilde görünüyor şu an. Şimdi biberleri dolduracağım.
And we'll never be royal. It's me be your ruler. You can call me kind of lux, just ain't for us. We crave a different kind of buzz. Let me.
Biberleri doldurdum. Salçalı bir sos daha yapıyorum. Pişme suyu. Ay, nasıl dökeceğim bunu?
Listelerine öneriler ekleyerek yeni seslerle tanıştıran akıllı mixi dene.
Allah'ım sen yardım et.
İstersen bir jam oturumu başlatarak müziği ortak bir deneyime dönüştür, arkadaşlarınla birlikte şarkıları ekleyip dinle.
Bismillah. Vallahi gayet iyi görünüyor şu an. Bakalım pişince nasıl olacak? Yemeğim pişti. Benim sunum şaka mı? Aşırı yoğurt koymuşum bu arada ama yerim yani, sıkıntı yok. Gayet de güzel görünüyor bu arada. Selam. Ben dün size kapanış çekmeyi unutmuşum ya. Uyudum falan. Sabah hazırlandım işte şimdi. İşe geldim, işten çıktım. Şu an böyle dank etti. Dedim ki ay ben videoyu bitirmedim. Neyse biraz daha <laughs> beraber kalabiliriz. Şimdi çıktım işten, İlker'in yanına gidiyorum bu arada. Dün ben ona dedim ki Adaks'a gidelim dedim. Gelmedi. <laughs> Şimdi kendi yazmış, diyor ki Adaks'a gidelim. Burger Home'a geldik. Yine İlke. <laughs> Çok acıkmış. Bu vlogda seni çok gösterdim biliyor musun? Bu vlogda seni çok gösterdim.
Vlog mu attın?
Daha atmadım, çekiyormuş. <laughs> Evet. İlke benden vazgeçemediği için şimdi kahve dünyasına geldik ve ben tabii ki gofrik içiyorum.
Evet, eve geldim, bir duş aldım, kendime geldim. Çok yoruldum artık. Bu videoyu burada kapatalım. <laughs> Bir kapanış yapamadığım için videoyu uzattım aslında. Yine çok eğlendiğim, çok dolu dolu geçen bir vlog oldu. Umarım siz de izlerken benim gibi beğenmişsinizdir, eğlenmişsinizdir. Desteklerinizi bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.